Şimdi bu eskideki Sovet Birligi topraqlarında böyle dört ülke var ve bu ülkelerde işte topraq birligi meselesi bar. Birinciden işte bu Azerbaycan edi, ekinciden Moldova, üçünciden Gürcistan ve dörtünci Ukraina. Şimdi bu topraq bütünligi, bütünlikleri ya da birligi bozulğan devletlerin bu bir topraq birligi bozulğanı sebebi hepisiniñ bir ülkenen bağlı, Rusiyenen bağlı. Rusiyeniñ kendisi orada askerlerinen olmasa da, amma Rusiyeniñ orada barmaqları, qolu bar. Şimdi bileyik ki, 30 sene devamında Azerbaycan kendi topraqlarını qaytarmağa becermediği sebepten orada Ermenistannıñ artında Rusiye tura edi ve tura bugün de. Ya da Gürcistanda işte böyle sözden bağımsız Abhaziya ya da Kuzey, Şimaliy Osetiya ilân etilgeniniñ ardından da Rusiye tura ve Tiraspolniñ ardında da Rusiye tura. Çünki orada askerleri bar edi 92-nci senesi, bu qavğa çıqtığı vaqıt. Ve Ukrainaya keldiğimiz vaqıt, Ukrainanıñ topraqlarınıñ bir parçasını, Qırımnı Rusiye endi direkt kendi askerlerini gidirip, orasını basıp aldı ve işğal etti. O sebepten şimdi bu Dağlı Qarabağ meselesi ya da Dağlı Qarabağ meselesi ya da bütün bu işğal etilgen Azerbaycan topraqları Azerbaycan devleti tarafından qaytarılması becerilse, bu diger Gürcistan, Moldova ve Ukrainanen bağlı işğal topraqlarını qaytarmasına yeni bir fırsatlar açılacaq kibi körüne.